Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk saat on otuzda T R T Haber'de açıklamalarda bulundu ve gerçekten sizlerin işine yarayacak açıklamalar var. E tabii ki biz bu şekilde takip ediyoruz, koşturuyoruz, sizlere hemen haberdar ediyoruz. E sizler de bize destek amaçlı bir kanalımıza abone olup bildirimler açmayı, tabii arkadaşlar e, bir de işte beğenirseniz ve yorum atarsanız çok seviniriz. Şimdi Milli Seviniriz. Şimdi Milli Eğitim Bakanımız neler söyledi? Bir onlardan konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. İşte yani sınavı güzel geçenler için güzel haber var. Çok kötü geçenler için güzel haber değil. Çünkü Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk şunu söyledi. Arkadaşlar yapılan sınavlar geçerli olacaktır dendi. O yüzden yani sınavı iyi geçenler sevinçli şu an. Hocam oley be yüz almıştım süper falan diyenler oldu. Ee, kötü alanlar ya hocam tüh be Allah kahretmesin falan diyenler oldu. Tabii ki üzülenler var. Ama şu durum var. Acaba sınav olmayanlar sınav olduklarında bu işledikleri bütün konulardan mı olacaklar? Yoksa işte e, yani diğer sınav, diğer yani sınavları olanlar kadar konular mı var? Yani o kadar mı konulardan işleyecekler? E, o da arkadaşlar tabii ki yani seyrine göre, işte işlenen konulara göre, öğretmenlerin o kısımlarına göre değişiklik gösterecek tabii ki. Öncelikle bu haberi vermek istedim sizlere. Notlarımı almıştım ben burada. Ee, şimdi şöyle, neden okulları tatil ettik? Yani uzaktan eğitime neden alındık? Onu da açıkladı. Dedi ki ben öğrencilerimi riske atmam dedi. Aslında okullarımız daha böyle güvenli, daha iyi ama işte öğrenciler sadece okula gidip gelmiyorlar ki, dışarı çıkıyorlar, işte ne bileyim aileleriyle vakit geçiriyorlar. Biz kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Aslında okullarımız gerçekten güvenli, tedbirlerimizi gerçekten iyi alıyoruz dendi. Biz ama işte bilim kurulunun o kararıyla evet okulların kapanması iyi olacaktır. Okulların kapanmasıyla vakaların biraz daha böyle o şeyi, dolaşımı biraz daha azaltılacağını söyleyerek biz okulları aslında tatil ettik dedi. E, bu yönde ama kesinlikle ama kesinlikle sizin iyiliğinizi düşünerek yaptı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dört Ocak iki hafta yani dört Ocak'a iki hafta kala, biliyorsunuz ki dört Ocak'ta açılacak normalde okullar. iki hafta kala değerlendirmeler yapılacak. Yani işte vakalar nasıl gidiyor, durumlar nasıl, işte azalma var mı, işte var mı yok mu, onun incelemesi yapılacak. Ondan sonra denilecek ki işte e, okullar açılabilir veya biraz daha ertelenebilir veya işte nasıl bir çalışma yapılacak, nasıl bir karar alınacak bilim kuruluyla konuşulacak ve o şekilde dört yani iki hafta kala arkadaşlar bu çalışmalar yapılacak ve sizlere haber edilecek. Yani arkadaşlar evet, yani durum vahime gidiyor ki biliyorsunuz tedbirler alan çok az insan var. Yani hala ama hala Yani bilmiyorum ama maskeyi takmıyorlar. Ne bileyim işte çok sıkıntı yaşayanlar var. Görüyoruz artık çevremizde Covid olmayan kalmamış. Herkes Covid olmuş neredeyse. Ee, o yüzden biraz daha dikkat edelim, yaymayalım. Eğer Covid'liysen çıkma dışarı. Ne bileyim işte izolasyondaysan kal, evinde kal. Yani bunların hepsi aslında birer bir yani şeydir, e, sıkıntıdır. O ona şey yapar, o ona şey yapar, oradan oradan herkes etkileniyor aslında ve en çok da siz etkileniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, sınavlar ne olacak? Önemli olan buydu. E, ertelenen sınavlar ne olacak dendi arkadaşlar. Ertelenen sınavlar tabii ki e, dediğimiz gibi işin seyrine göre değişiklik gösterecek. Onu da açıklamalarda, onu da en kısa zamanda o iki hafta kala, Ocak ayına iki hafta kala açıklamalarda bulunacaklar zaten. E, sınavlar dediğimiz gibi geçerli olacak arkadaşlar. Yani sınav olanlar sınavları geçerli. Onda bir sıkıntı yok. Bu arada staj olanlar varmış. Yani e, o staj olanların stajları da arkadaşlar e, tabii ki olmayacak. Stajlara gitmeyecekler yani. Onunla ilgili de çalışma yaptı. E, en önemli şey şu. Kayıp nasıl telafi edilecek? Yani uzaktan eğitim verimsiz geçiyor. İşte sıkıntısı olanlar var, olmayanlar var. Bununla ilgili çok güzel bir soru geldi. Dendi ki kayıplar nasıl telafi edilecek? Tabii ki bakanımız şöyle dedi. Yani biz e, yani uzaktan eğitim verirken sıkıntıları çekenler oldu, sıkıntısı olanlar oldu elbet. Yani tableti olmayan, bilgisayarı olmayan, sıkıntıları olanlar oldu. Biz o yüzden beş yüz bin tablet dağıttık dendi ve dağıtmaya da devam ediyoruz dedi. Ve işte E B A destek yerleri açıldı, işte bilgisayarlar kuruldu, işte yani nasıl diyeyim, imkanı olmayan, bilgisayara ulaşamayan, aile, aile sayısında yani çocuk sayısında çok fazla olanlar için E B A destek merkezleri açıldı ve o E B A destek merkezlerinde tabii ki eğitime, eğitimi verildi, eğitim verilmeye devam edildi. O şekilde söylendi ve bunun telafisi arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle her türlü yapılacağını e, ama telafi içinde e, herkesin bir an önce birlik olması gerektiğini de söyledi. E, çünkü arkadaşlar birlik olmazsak, şeyleri yapmazsak, yani o önlemlerimizi almazsak e, nasıl olacak? Okullar yine açılamayacak. Okullar açılamayınca e, telafiler, e, eksikler gene artacak. E, o yüzden her şey bizde bitiyor. Biz daha böyle e, kurallı olmamız lazım. Biraz daha dikkat etmemiz lazım ki şu okulları açalım. E, tabii ki arkadaşlar sorular, videolar, yani bunların paylaşımlarıyla da bu telafi, yani en azından işte ufak tefek o eksikler kapatılabilecek. Sosyal eksiklikler çok fazla var dendi. E, çok doğru söyledi bakanımız. Çünkü öğrencilerimiz çok eksik yaşıyor. Yani arkadaşlarıyla gezmek istiyor, arkadaş ortamına girmek istiyor, iletişim sağlamak istiyor, sosyalleşmek sağlamak istiyor. Bu da bir ihtiyaçtır aslında ve bunu da e, şey olarak görüyor. Yani eksik olarak görüyor ve bunu da tamamlamaya çalışmak adına çok fazla çalıştıklarını söylüyor. Evet, sınava girecek öğrenciler. Eee Şimdi sınava girecek öğrenciler, hani işte L G S ve T Y T, A Y T, Y K S öğrencilerimiz var biliyorsunuz. Onlar için arkadaşlar güzel haberler var. Güzel haberlerimiz var. Onlar neler? Şimdi öncelikle şunu söyledi bakanımız. Evet, derslerimiz uzaktan olabilir ama işte çok fazla e, video kütüphaneleri kurduk. Binlerce soru taktik, yani binlerce soru taktik, yani taktik ne ya? Binlerce soru takdim ettik. Yani onları paylaştık. Onları öğrencilerimize sunduk. Akademik destek, yapay zeka, işte e, sen giriyorsun, soruyu çözdün, çözemedin. Yapay zeka sana diyor ki şu konuda eksiğim var. Buraya tekrar, şuraya geri dön diyor. Bu şekilde bir yapay zeka oluşturulmuş ve bu yapay zekanın çok faydalı olduğunu söyledi. Ve o video kütüphanelerinde istediği hocadan, E B A'dan dinleyebiliyor, YouTube'dan dinleyebiliyor, işte ne bileyim e, öğretmeninden, canlı yayından dinliyor, anlamadı mı diğer öğretmenlerden dinliyor, ne istiyorsa o şekilde bir video soru paketi de oluşturulmuş. E, bununla beraber e, tabii ki sizin yani öğrencilerin lehine olacak kararlar verecekler arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Soru alanları daraltılacak. Bu ne demek? Şu demek. Yani e, diyelim ki çarpanlar ve katlarda arkadaşlar e, şey var. E, işte konular var. Konu başlıkları var. İşte kazanımlar var diyelim. O kazanımların kazanımların bazılarından e, belki fedakarlık edip bazılarını sormayabilirler. Veya soru alanları daraltılacak demek aslında şu, e, çok böyle geniş çaplı, çok böyle e, konuların ince ayrıntısına kadar sorulacağı bir soru alanı olacağını düşünmüyorum. Yani o şekilde açıklamalarından o şekilde anladım ben aslında. E, ve önümüzdeki hafta bununla ilgili açıklama yapılacak. Yani hangi sorularda daralma olacak, hangi konularda daralma olacak ama şöyle bir durum yok arkadaşlar. Ünite, yani gördüğünüz derslerden sorumlu olacaksınız. Sadece içeriğinde birazcık böyle kısıtlamalar olabilir dendi. E, o yüzden e, ve sizin lehinize, yani çocuklarımızın lehine çalışıyoruz. Onları en iyi şekilde, onların e, en iyi, onları en iyi şekilde yani keyiflerini getirebilecek, onların lehine, onların işte durumuna göre bizler çalışmalar yapıyoruz ve bunları bu şekilde açıklıyoruz dedi ki e, gerçekten de böyle açıklamaları devam ediyor olabilir. Ben hemen bizim için önemli olan kısımları aldım, not ettim. Hemen sizlere ulaştırmak amaçlı bu şekilde karşınıza çıktım. Tabii sizler de bize destek olabilir misiniz? Tabii ki destek olursunuz. Ne olacak? Tabii videoyu beğenmek, işte kanala abone değilsen abone olabilirsin. Yorum yazabilirsin. Yorumlarınız çok değerli. Bir de arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapayım sizlere. Ee, güzel bir kamp oluşturuyoruz. Hem L G S için sıfırdan matematik kampı oluşturuyoruz. L G S sıfırdan matematik kampı ve T Y T sıfırdan matematik kampı oluşturuyoruz. Bu kamplara en kısa zamanda, yani ben bütün planları oluşturuyorum. Bugün içerisinde planlarımızı oluşturacağım. Ben sizlere zaten onları Yani söyleyeceğim. E, diyeceğim ki arkadaşlar L G S için planlarımız hazır. T Y T için planlarımız açı-, hazır ve bugün bu şekilde başlıyoruz diyeceğim. Ve arkadaşlar hiç durmadan iyi bir şekilde, düzenli bir şekilde, kararlı bir şekilde çalışacağız inşallah. Ben sizin her türlü desteğiniz olacağım. Konu anlatımları yapacağız. Onlarla ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. En ince ayrıntısına kadar konuları çalışacağız. Hatta ara ara canlı yayınlar yapacağım. Anlamadığınız kısımlar varsa onları konuşacağız. Onlarla ilgili eksiklerinizi tamamlayacağız. Yani ben elimden gelenin fazlasını yapacağım ama büyük iş sizde bitiyor. Bu tür kamplara katılın arkadaşlar. Bu kampları bizler sizler için yapıyoruz. E sizler de bu kamplara katılarak e, bizlere destek verirsiniz ve bu kampların devamını getiririz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ben sizleri gerçekten sö-, çok seviyorum. Benim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.